Bol keseden sağ sola zor değil. Atıyorum, tutuyorum, kah tutamıyorum zor değil. Dönüyorum köşeleri dört köşeli. Dumanada toz değil, toz değil Biliyorum, hepsi hava gazı söz değil, ah söz değil Beni yordun seni, sen seversin bunu Seversin bu Sevmediysen peki Sen tamamla sonu Sallıyorum bol keseden Sağa sola zor değil Tutuyorum tutuyorum kah söz değil Ah söz değil Deniyordum seni Sen seversin sevmediysen peki Sen peki, sen tamamla sonu. Beni seni. Sen seversin bunu. Sevmedi sen peki, sen tamamla sonu.